Doktor!
Nesi var?
Ne taraftan?
Sedye!
Sedye getirin!
Sedye! Nesi var?
Gebe.
Reşit. Reşit. Reşit kalk. Adana uyandı, sen daha hala buradasın ya.
Yasin Ağa. Günaydın.
Günaydın.
Reşit'i gördün mü?
Yo, görmedim.
Sütünden de iç kuzum. Hah.
Seyyare bacı. Reşit Ağa gördün mü?
Yok görmedim. Kız gene mi kocanı kaybettin ha?
Reşit.
Ha. Ha. Allah! Gülizar. Allah! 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 Allah!
Allah. Allah.
Hı. Allah ya. Horozlar öttüğünden beri seni kaldırmaya çalışıyorum.
Herkes kalkmıştır şimdi. Nasıl çıkacağım ben?
Dur ben bir çıkıp kontrol edeyim de ona göre çıkarsın. Ay Hacer.
Allah.
Hayırdır?
Reşit meydanda yok. Buraya mı geldi diye bakmaya geldim.
Kız burada ne işi olur? Burada benden başka kimse yok.
Allah Allah! Ne cehenneme girdi bu herif?
Çiftlikte bir yerlerdedir anam.
Her bir yana baktım.
Sen kenefe baktın mı?
Orada da değil.
Ha, siyare bacı kalkmış mı?
O da bir haber.
Ha, Allah Allah ya. Allah Allah. Nereye gider bu adam? Ben de merak ettim şimdi. Hadi burada dinlenecek mi böyle?
Of! Kafa mı kaldı?
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.